Şimdi çekiyor.
Şimdi çekiyor.
Evet.
Kapatacağın zaman tekrar buna basarsın.
İstersen başla.
Direkt oradayken başlayalım bence. Ben o tarafa geçince.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle donut yapacağız. Önce 3 su bardağı unu döküyoruz. Sonra
Ortasına.
bir
Yo, yemek kaşığı.
yemek kaşığı şeker. Bu da 1 çay kaşığı tuz.
Alo. <laughs> İyiyim.
Sonra içine
Vanilya. Bir çay kaşığı.
bir tatlı kaşığı, 1 çay kaşığı vanilya. Sonra 5 gram maya,
5 gram. Instant maya karıştıralım.
instant maya, 1 su bardağı da süt.
Bir su bardağı süt. Süt.
Sonra bir çırpıcı yardımıyla bunu güzelce
<laughs>
karıştırıyoruz. Unla sıvı malzemeler karışın.
Yumurtamız var bir de.
Bir de yumurta kıracağız. Ben kırarım. Yumurtayı da böyle içine koyuyoruz. Şu içine koyabilir miyim?
Bunu kabına koyabiliriz.
Sonra bütün malzemeler iç içe girene kadar böyle karıştırıyoruz.
İnşallah olacak derince.
Şimdi ben bunu güzelce yoğurdum. Birazcık daha un alacağım elime.
Yetmedi mi un?
Elime istiyorum. Bunu böyle yoğuruyoruz. Yoğurunca elimizdeki şeyleri toparlıyoruz.
İyice toparla derin.
Elimizdeki şu
Hı.
şeyleri toparlayıp un geldi. Bunu böyle elimize döküp bunu böyle yapıp hepsini alacağız. Böyle.
Ne katı olacak hamurumuz ne sıvı olacak. Böyle
Kabartma mesi yumuşaklığında.
hamuru böyle yoğurduk.
Oldu mu derin? Çok mu oldu? Sert mi oldu?
Yok, çok iyi.
Şimdi mayalamaya bırakıyoruz.
Şimdi bu hamuru böyle 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu güzelce streçleyeceğiz.
Açabildin mi derin?
Böyle. Böyle güzelce.
Yere yapıştır ha kenarlarını. Kapağı düşürme de. Tamam, şurayı kapatayım ben.
Arkadaşlar şimdi güzelce streçledik.
Yarım saat.
Şöyle güzelce streçledik. Bunu yarım saat dinlendireceğiz. Karanlık bir odada. Biz şimdi çikolataları eriteceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çikolatalarımızı eriteceğiz. Önce şunları kıralım. Açıyoruz.
Beyaz çikolata.
Beyaz çikolatamızı.
Hı. Altına sıcak su koydum. Hı.
Altına sıcak su koyduğumuz kapta bunları böyle eriteceğiz. Şunları da şöyle kırayım. Böyle. Anneanneciğim şunun üstüne de bir kap.
Tamam, onu vereceğim şimdi.
Arkadaşlar şimdi de sütlü çikolatayı eriteceğiz. Böyle açıyoruz. Biraz zor kırdım. Şöyle. Önce birini eriteceğiz, sonra diğerini eriteceğiz.
Bu arada hamurunuz da mayalanıyor değil mi?
Bu arada hamurumuz da mayalanıyor. Arkadaşlar şimdi de hamuru açacağız.
Kabağını.
Ama önce yoğuracağız.
Şimdi de bir parmak kalınlığında açacağız. Şimdi hamuru güzelce böyle açtık. Şimdi böyle geniş ağızlı ve küçük ağızlı bir bardakla şekil vereceğiz. Büyük ağızlı bardağımızla şöyle bunlara sık sık aralıklarla böyle şekil veriyoruz.
Kaç tane oldu derin?
Ne kadar çıkarsa.
Orta ortaya da
Arkadaşlar şimdi böyle yaptık. Birazcık daha bastıralım ki çıksın.
çıksın. Bunları kenara al, çıkart. Onları al kenara, çıkart. Ortasını sonra delersin.
Arkadaşlar şimdi böyle çıkartıyoruz. Ay. Şimdi
Bir istersen ortasını deldiğini göster. Derin.
böyle hepsini delemedim bunu. Zor deldik birazcık bunu.
Tamam. Tamam, orayı. Ben şey yapayım. Derin bir tane ortasını del de göster. Dur şurayı kapatayım.
Arkadaşlar şimdi de böyle ince ağızlı bir bardakla böyle bunların ortalarına delik açacağız.
Görünmüyorsun ama derin.
Böyle. Çok mu kalın oldu? Arkadaşlar öyle olmadığı için böyle bir şişe kapağı yardımıyla çıkaracağım. Böyle koyup böyle çıkaracağız.
Bunları tabağa koyabilirsin derin. Şu tabağa donutları.
Bunları da böyle bir tabağa koyuyoruz.
Sonra kızartıp, değil mi?
Arkadaşlar hepsini Arkadaşlar hepsini bu şekilde çıkartıp yağda kızartıp geliyoruz. Görüşürüz.
Çarptırıyorum. Merhaba. Hadi.
Arkadaşlar şimdi donutlarımızı pişirdik. Şimdi onları süsleyip çikolatalara batıracağız. Şimdi ilk olarak bu donutumuzu yapacağız. Böyle çikolataya batırdık ve fazla çikolatasını akıtıp süslemelere koyduk. Arkadaşlar böyle oldu. İyi çikolata oldu.
Evet. Koyabildin mi Derin? Beyaz çikolata.
Şimdi beyaz çikolatayla yapacağız. Şimdi yaptım.
Biraz üstüne ekebilirsin.
Böyle. Böyle.
Hı.
Yaptım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yine böyle bir donutı böyle çikolataya bastırıyoruz.
Çikolatayı.
Anneanneciğim ortası şey oldu. <laughs> Neyse. Şimdi bunu böyle çikolata böyle buna koyduk.
Çikolata, beyaz çikolata.
Bunları da böyle tabağa koyduk.
Beyaz çikolatayı da süs de yapabiliriz hani böyle.
Şimdi bununla böyle beyaz çikolataya batırıyorum. Ay.
Biraz katılaşmış mı çikolata?
Şimdi anneanneme bırakıyorum.
Yok, bana bırakma.
Bunu yapacağım.
Bana bırak. Ha, onu yapmayı yapayım ben gözükmeden. Tamam.
Arkadaşlar şimdi anneannem şöyle bir şey yapacak.
Hı.
Güzel oldu.
Evet, tamam.
Yaptık. Şimdi bu donutla da şöyle bu çikolataya bastırarak akıtıyoruz. Sonra da
Beyazdan mı yapacağız?
şimdi beyazdan.
Beyazdan. Sen de yapabilirsin Derin.
Dur.
Düz tut, düz tut.
Arkadaşlar
Ya ben giyinecektim.
bununla böyle yaptık. Bunu da böyle Böyle buraya koyduk. Şimdi bunları da yapıp geliyoruz. Görüşürüz. Merhaba da.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuza devam ediyoruz. Bu donutlar kuru dondu. Bu da benim kardeşim Bulut. Şimdi donutları tadacağız. Bulut'cum bunu ister misin?
İsterim.
Şu donutı bulacağım. Yok, donmadım.
Sen hangisinden istiyorsun?
Ben de bunu tatlı Bulut'um. Güzel mi?
Evet.
Ellerine sağlık mı?
Eline sağlık.
Teşekkür.
Eline sağlık.
Teşekkür. Teşekkür.
Teşekkür. <laughs>
Teşekkür et bakalım ablana.
Arkadaşlar biz donutumuzu yaptık şöyle.
Afiyet olsun. Değil mi?
Hepinize afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Gel çekeyim.
Söyle.
Arkadaş,
Merhabalar.
<laughs> Ağza bak.
Batır gene.
bunları sade çikolataya batırdım.
Ben yapayım ben.
Süsler nerede?
Donutları yiyorum, donutları.
Süs. Süsler.
Hı.
Çok güzel. Krispy Kreme aynı zamanda.
Güzel mi? Ha?
Anneanne süs.